Günaydın TardiScope kanalından Uyan da Anlatayım programından selam olsun. Ben Akın. Bugün seni yer kürenin en derinlerinden kopup gelen bir haberle uyandıracağım. Rusya'nın uzak doğusundaki Kamçatka Yarımadası'nda 500 yıldır uykuda olan bir yanardağ aniden uyandı. Krasheninnikov yanardağı uzun yıllar süren sessizliğin ardından gökyüzüne 6 kilometreye ulaşan devasa bir kül bulutu püskürttü. Bu tarihi patlama bölgede yaşanan şiddetli bir depremin hemen sonrasına denk geldi. Depremden sadece birkaç gün sonra gerçekleşen bu volkanik uyanış akıllara ürpertici bir soruyu getiriyor. Büyük bir deprem asırlardır sessiz duran bir yanardağı gerçekten tetikleyebilir mi? Yanardağ 3 Ağustos 2025 gecesi infilak ederek yüzlerce yıldır ilk kez lav ve kül püskürttü. Volkanın krateri geceyi aydınlatan kızıl parıltılar ve gün doğumunda görülen yoğun bir kül sütunuyla tekrar hayata döndü. Uzmanlar bu dağın 500 yıl içindeki ilk tarihi patlaması diyor. Smithsonian Enstitüsü'ne göre volkan en son 1550 yılında faaliyete geçmiş, yaklaşık 475 yıl önce falan. Ancak Rus bilim insanları son büyük patlamayı 15. yüzyıl ortalarına tarihlendiriyor. Her halükarda yarım bin yılı aşkın bir süredir böyle bir etkinliği görülmemişti. Patlama anında çıkan kül bulutu yaklaşık 6 kilometre yüksekliğe ulaştı. Neyse ki rüzgarlar kül bulutunu doğuya, Pasifik Okyanusu üzerine doğru taşıdı ve külün güzergahında yerleşim yeri bulunmuyordu. Civar kasabalara henüz kül yağışı rapor edilmedi bundan dolayı. Rusya Acil Durumlar Bakanlığı kül bulutu doğuya, Pasifik Okyanusu'na doğru sürükleniyor. Yolunun üzerindeki bölgelerde nüfus yok diyerek halka rahat bir nefes aldırdı. Yine de yetkililer volkan çevresine seyahat edilmemesi ve bölgeden uzak durulması yönünde uyarılar yaptı. Çünkü patlama devam ederken yerel otoriteler volkan için turuncu havacılık alarmı yayınladı. Bu kül nedeniyle havayolu trafiğinde tedbir alınması gerektiği anlamına geliyordu. Helikopterlerden çekilen bir görüntüde yanardağın 500 yıl sonra tekrar faaliyete geçtiği an görülüyor. Kraterden yükselen yoğun kül bulutu yaklaşık 6 kilometre yüksekliğe ulaşarak gökyüzünü dolduruyor. Bilim insanları bu tarihi patlamanın hemen öncesinde yaşanan 8.8 büyüklüğündeki depremin volkanı tetiklemiş olabileceğini belirtiyor. 8.8 büyüklüğündeki dev deprem Kamçatka açıklarında meydana gelerek Japonya'dan Şili'ye kadar Pasifik genelinde tsunami alarmına yol açtı. Bu sarsıntı o kadar büyüktü ki Rusya Bilimler Akademisi bunun 1952'den beri bölgedeki en güçlü deprem olduğunu açıkladı. Depremin hemen ardından Kamçatka'nın en aktif volkanlarından biri olan Klyuchevskoy'da lav püskürtmeye başladı. Peki böylesine büyük bir deprem hareketsiz bir yanardağın patlamasına zemin hazırlayabilir miydi? Bu sorunun cevabı bilim insanlarının yıllardır araştırdığı volkanizma ve tektonik etkileşimlerde gizli. Depremlerin volkanlar üzerinde çeşitli etkileri olabileceği biliniyor. Şiddetli sarsıntılar volkanik dağın iç yapısında yeni çatlaklar açabilir veya mevcut çatlakları genişleterek magmanın yer altından hareketlenmesine yol açabilir. Ayrıca deprem dalgaları volkanın içinde hapsolmuş gaz ve sıvıların basıncını aniden değiştirerek dengesini bozabilir. Bir anlamda deprem yerin derinliklerindeki uyuyan devi dürterek onu harekete geçmeye zorlayabilir. Nitekim yanardağın patlaması da tam bu senaryoya uyuyor. Depremden sadece 4 gün sonra volkan infilak etti. Ancak bilim insanları bu noktada önemli bir ayrıntının altını çiziyor. Her büyük deprem bir yanardağ patlatmaz. Bunun gerçekleşebilmesi için volkanın zaten patlama eşiğinde, kısacası hazır olması gerekir. Yani yer altında yeterince birikmiş, patlamaya hazır magma olmalı ve volkanik sistem zaten basınca doymuş olmalıdır. İşte böyle bir volkan büyük bir tektonik depremle sarsıldığında tetiklenebilir. Aksi takdirde deprem ne kadar güçlü olursa olsun eğer volkanın altında patlamaya hazır bir magma haznesi yoksa volkan uyanmayacaktır. Bugün konuştuğumuz Krasheninnikov örneğinde uzmanlar yıllardır uykuda olan bu yanardağın aslında bir süredir içten içe faaliyet belirtileri gösterdiğini ve 8.8'lik depremin adeta son itici güç olduğunu düşünüyor. KVERT yani Kamçatka Volkanik Patlamalar Müdahale Ekibi Başkanı Olga Girina depremin volkanı tetiklemiş olabileceğini özellikle vurguluyor. Bugün konuştuğumuz yanardağ peki ne zamandır uykudaydı? Bu sorunun cevabı binlerce yıl öncesine uzanan jeolojik bir tarih gerektiriyor. Krasheninnikov sıradan bir tek yanardağ değil. Büyük bir kaldera içinde yükselen, iç içe geçmiş iki stratovolkan konisinden oluşan karmaşık bir yapı. Jeologların araştırmalarına göre volkan buzul çağı sonlarında şekillenmeye başlamış, ilk büyük püskürmeleri de yaklaşık 11.000 yıl önce meydana gelmiş ve güneydeki birinci volkan konisi oluşmaya başlamış. Bu süreç binlerce yıl devam etmiş ve ardından 6500 yıl önce ikinci bir volkan konisi faaliyete geçerek kaldera içinde kuzeyde yükselmiş. Sonuçta yüzyıllar boyunca süren patlamalar volkanın bugünkü çift zirveli görünümünü ortaya çıkarmış. Volkan yaklaşık 1856 metre yüksekliğinde görkemli bir dağ çevresi ve 9 x 11 kilometre genişliğinde eski bir kalderanın sınırları içinde yer alıyor. Bu kaldera on binlerce yıl önce gerçekleşen muazzam bir patlamanın yeryüzüne bıraktığı bir iz aslında. Krasheninnikov adını bölgeyi ilk araştıran kaşif Stefan Krasheninnikov'dan alıyor ve UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Kronoski Doğa Rezervi'nin içinde bulunuyor. Yani insan yerleşimine uzak, bakir bir vahşi doğanın ortasında adeta ateşten bir anıt gibi yükseliyor kendisi. Bu yanardağın yakın tarihine bakarsak aslında son derece az sayıda patlama yaşadığını görürüz. Jeolojik verilere göre Krasheninnikov mevcut volkanik döngüsü yaklaşık 600 yıl önce başladı. Ancak o zamandan bu yana yalnızca iki patlama kayda geçirdi. Bunların sonuncusu da 400-500 yıl kadar önce muhtemelen 16. yüzyıl civarlarında gerçekleşti. Yani Osmanlı İmparatorluğu döneminden bu yana, hani Kanuni Sultan Süleyman'a denk geliyor yanlış hatırlamıyorsam. O zamandan bu yana derin bir uykuya dalmıştı bu yanardağ. Elbette bu süre zarfında yanardağ tamamen sönmüş değildi. Zaman zaman ufak gaz çıkarımları veya sıcak su kaynakları gibi nefes alışlar olabiliyordu. Ancak büyük bir patlama hiç yaşanmamıştı.
Ta ki bugüne kadar. Volkanın bulunduğu Kamçatka bölgesi son derece tenha ve az nüfuslu bir coğrafya olduğunu söylemiştik. En yakın yerleşimler volkanın oldukça uzağında konumlanmış durumda. Rusya Acil Durumlar Bakanlığı patlamadan hemen sonra yaptığı açıklamada kül bulutunun yerleşim yerlerine ulaşmadığını ve yakınlarda yerleşim yerlerinde herhangi bir kül düşüşü tespit edilmediğini belirtti. Bu da demek oluyor ki patlamanın doğrudan tehdit ettiği bir kasaba veya şehir bulunmuyor. Sevindirici haber diyebiliriz. Zaten Kamçatka'da nüfusun büyük bir bölümü yarımadanın güneyindeki Kamçatski gibi şehirlerde toplanmış durumda. Yine de volkanik patlamalar yerel ölçekte ciddi riskler barındırır. Sıcak kül ve taş yağmuru volkan çevresinde onlarca kilometrelik alanda tüm canlılar için ölümcül olabilir. Eğer rüzgar yön değiştirip kül bulutu karaya doğru ilerleseydi yüzlerce kilometre uzaktaki yerleşimlerde bile ince bir kül tabakası birikerek solunum yolları ve altyapı için sorun yaratabilirdi. Peki volkanın etkileri ülke sınırlarını aşar mı? Krasheninnikov'un püskürttüğü kül bulutu şu an için büyük ölçüde okyanus üzerinde dağıldı ve bölgenin ülkelerine ulaşmadı. Kül bulutu doğuya, Pasifik yönüne gittiği için Japonya veya Amerika kıyıları gibi nüfus yoğunluğunun yüksek olduğu bölgelere ulaşması da beklenmiyor. Ancak rüzgar desenleri değişken olabilir. Patlama devam ederken daha büyük bir kül bulutu stratosfere çıkarsa uluslararası hava sahaları üzerine kül bulutları ulaşabilir. Bu durumda komşu ülkelerin uçuşlarında rotalarını değiştirmesi veya iptal edilmesi gerekebilir. Şu ana dek kül bulutu için yayınlanan turuncu kod havacılık uyarısı özellikle bölgeden geçen sınırlı sayıdaki uçuşun dikkatli olması amacıyla verildi. Yani şu an itibariyle volkanın hasar verebileceği belli bir şehir ya da ülke bulunmuyor. Bir yanardağ patlaması ne kadar büyük olursa olsun genellikle etkisini belirli bir bölgeyle sınırlar. Ancak tarihte küresel ölçekte etki yapan volkanik patlamalar da yaşanmıştır. Örneğin 1991 yılında Filipinler'de patlayan Pinatubo yanardağı atmosfere milyonlarca ton kükürt dioksit ve kül püskürterek dünyanın ortalama sıcaklığını geçici olarak düşürdü. Güneş ışınlarını etkileyen bu volkanik bulut birkaç yıl boyunca iklim üzerinde hissedilebilir bir soğutma etkisi yaratmıştı. Peki bizim konuştuğumuz volkanik patlama böyle bir küresel tehdidi barındırıyor mu? Mevcut bulgulara göre hayır. Küresel ölçekte bir tehdit söz konusu değil. Bunun başlıca sebebi patlamanın şiddetinin ve çıkan materyalin miktarının sınırlı olması. Krasheninnikov kül bulutu yaklaşık 6 kilometre irtifaya kadar çıktı. Ki bu büyük ölçüde troposfer içinde kaldığı anlamına geliyor. Stratosfere yani iklime etki edecek yüksek katmanlara önemli miktarda gaz veya kül taşınmadı. Bu yüzden dünyanın iklimini etkileyebilecek bir volkanik kış senaryosu beklenmiyor. Kül bulutu bölgesel hava şartlarını tetikleyip görüş mesafesini azaltabilir. Ancak küresel sıcaklıklar üzerinde Pinatubo benzeri bir etkisi olmayacak. Volkanın uzun vadede ne kadar aktif kalacağı belirsiz. Kivert uzmanları ilk büyük püskürmenin ardından volkanik aktivitenin azaldığını fakat orta düzeyde patlayıcı etkinliğin bir süre daha devam edebileceğini belirttiler. Yani volkan tamamen sakinleşmeden önce birkaç kez daha kül ve buhar çıkışı yaşanabilir. Bu durumda bile etkisinin muhtemelen Kamçatka çevresiyle sınırlı kalacağı düşünülüyor. Pasifik ateş çemberinin bir parçası olan bu bölge zaten volkanlar ve depremler diyarı olarak bilinir.
Dünya üzerindeki aktif volkanların yaklaşık %75'i ve büyük depremlerin %90'ı bu kuşakta meydana geliyor. Kamçatka Yarımadası da bu kuşağın en hareketli noktalarından biri. Bu nedenle bölge halkı volkanik patlamalar ve sismik aktiviteye karşı hazırlıklı ve duyarlı. Krasheninnikov yanardağının 500 yıl sonra yeniden uyanışı doğa olaylarının ne denli beklenmedik ve etkileyici olabileceğini bir kez daha gösteriyor. Yarım bin yıldır sakin duran bu dağın birkaç dakikalık şiddetli bir sarsıntıyla harekete geçmesi dünyanın derinliklerinde işleyen güçlerin birbirine nasıl bağlı olduğuna dair çarpıcı bir örnek. Bu olay bize doğa asla gerçekten uyumaz dedirtiyor. Yeryüzünün altında ve üzerinde sürekli bir devinim, bir enerji dolaşımı var. Depremler ve volkanlar gezegenimizin milyarlarca yıllık hikayesinde başrolü paylaşan iki kuvvetli aktör adeta. Şans eseri bu patlama insan canına veya yerleşimlerine zarar vermeden gerçekleşti. Ama bilim insanları için bu olay büyük bir laboratuvar niteliğinde. Şimdi jeologlar ve sismologlar deprem volkan etkileşimlerini tam olarak nasıl çalışıyor, böyle başka örnekler de var mı gibi soruların cevaplarını bu taze veriler ile aramaya çalışacaklar. Evet, bugün 500 yıl sonra uyanan bir devin öyküsünü konuştuk. Video yararlı olduysa satarım ben buradaki bilgileri diyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda fikrini paylaşmayı unutma. Ben Akın, TardiScope kanalında her sabah bilimin taze haberleriyle yeniden buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kal.